Güncel Litecoin, L T C, fiyat tahmini. Litecoin, iki bin on bir yılında eski bir Google çalışanı Charlie Lee tarafından geliştirilmiştir. Temelde Bitcoin ile aynı çalışma prensibine sahip olsa da aralarında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Bitcoin sisteminde bulunan bazı hataların giderilmesi amacıyla ortaya çıkmış ve bu alanda başarılı olmuştur. Herhangi bir merkeze bağlı olmayan ve açık kodlu blockchain sistemi üzerinde işlem gören bir kripto para değeridir. İlk çıktığı dönemlerde büyük bir başarı yakalayarak diğer kripto para değerleri arasında kendisine önemli bir yer edindi. Çok düşük maliyetlere para transfer edilebilmesi maksadıyla ortaya çıkmıştır. Diğer kripto para değerlerinden daha fazla depolama imkanı sunmaktadır. Litecoin blockchain'i, Bitcoin blockchain'in aksine daha hızlı blok oluşturmaktadır. Blok oluşturma hızı Litecoin'e işlemlerin onaylanmasında daha hızlı olmasını sağlamaktadır. Bitcoin gibi diğer kripto paralar ile tabanda aynı sistemi kullansa da Litecoin'in diğer kripto para değerlerine kıyasla sağladığı bazı avantajlar bulunmaktadır. Bitcoin'in açık kaynak kodlu yazılımından esinlenerek oluşturulan Litecoin, farklı bir algoritma kullanmaktadır. Bu algoritma sayesinde madencilik işlemleri daha kolay ve sistem gereksinimleri asgari düzeyde tutularak yapılabilmektedir. Madencilik işlemlerindeki bu avantaj işlem onay sürelerini ciddi manada düşürmektedir ve gönderim hızını büyük ölçüde etkilemektedir. Bitcoin işlemlerinde her bir blokun oluşma süresi on dakika iken, Litecoin sisteminde bu süre iki virgül beş dakikadır. Bu fark işlem onay hızını önemli ölçüde etkilemektedir. Litecoin sisteminin kullandığı algoritma sayesinde kişisel bilgisayarlar ile sürekli madencilik yapılabilmektedir. Bitcoin madenciliğinde kişisel bilgisayarlarınız ile madencilik yapılamamaktadır. Dolaşımda bulunacak toplam Bitcoin adedi yirmi bir milyon ile sınırlı iken, Litecoin'de bu sınır seksen dört milyondur. Litecoin fiyat tahmini, madeni para için sırada ne var? Litecoin tahminleri kısa vadede düşüş yönlü. CoinCodex'ten alınan en son veriler, yükseliş sinyalleri veren dokuz teknik gösterge ve düşüş yönüne işaret eden yirmi teknik gösterge olduğuna işaret ediyor. Kısa vadeli Litecoin kripto fiyat tahmini, fiyatın elli dokuz dolara gidebileceği yönünde. Outlet Investor tarafından yapılan tahminlere göre bir yıl sonrasında fiyatın seksen bir dolara ve beş yıl sonrasında ise yüz kırk beş dolara gitmesi bekleniyor. Digital Coin Price sitesi Litecoin için uzun vadede olumlu bir beklentiye sahip. Fiyatın iki bin yirmi iki yılında ortalam yetmiş dokuz dolardan işlem göreceğini öngörüyor. iki bin yirmi üç yılında fiyatın doksan dolara, iki bin yirmi beş yılında yüz on iki dolara ve iki bin otuz yılında iki yüz yetmiş dokuz dolara tırmanabileceğini düşünüyor. Price Prediction sitesi fiyatın bu yıl yetmiş dolar ortalama ile hareket edeceğini öngörüyor. iki bin yirmi üç yılında yüz dört dolara, iki bin yirmi beş yılında iki yüz kırk dolara ve iki bin otuz yılında bin dört yüz seksen beş dolara kadar tırmanmasını bekliyor.
Kripto piyasalarının yüksek oynaklığı göz önüne alındığında, uzun vadeli fiyat tahmini zor olabilir, ancak L T C kripto fiyat tahmininde Go Capital oldukça iyimser. Siteye göre fiyat bir yıl içinde yüz seksen dolara ve beş yıl içinde ise dokuz yüz kırk dört dolara yükselecek. Bu beklenti Litecoin yatırımcılarını hayli heyecanlandıracak gibi. Bekleyip göreceğiz.